Anadolu Gençlik Derneği Samsun Şubesi'nin Mekke'nin Fethi'nin bin üç yüz seksen ikinci yılı münasebetiyle düzenlenen geceye katılanlar için teşekkür gecesi düzenlendi. Geceye katılan konuklara Anadolu Gençlik Derneği Samsun Şubesi tarafından çiğ köfte ikram edildi. Geceyle ilgili konuşan Anadolu Gençlik Derneği Samsun Şube Başkanı Mustafa Küçük mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Anadolu Gençlik Derneği Samsun Şubesi olarak otuz bir Aralık iki bin on iki akşamı yaptığımız, icra ettiğimiz güzel bir programımız oldu. Mekke'nin Fethi adıyla yayınladığımız bu program. Siz A K S T V televizyonu olarak da bütün halkımıza ulaştırdınız. Size önce teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Halkımızdan çok olumlu tepkiler aldık. Salonumuz zaten alanı sınırlı, girişi imkanları sınırlı bir sayıda misafirlerimizi ağırladık ama sizin sayenizde bütün e, Samsun halkı, Samsunlu gurbetçilerimiz her yönden bizleri aradılar. Bu hizmetlerinizden dolayı şahsınızda bize teşekkür ettiler. Bu akşam da biz burada bu programın icrasında bizlere katkılar sağlayan kıymetli Samsunlu esnaflarımızı, ağabeylerimizi, arkadaşlarımızı e, teşekkür anlamında bir e, çiğ köfte programıyla e, böyle bir icrada bulunduk.